Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Eylül ayının son haftanın ilk günü, herkese güzel bir hafta diliyoruz. Hızlıca ilerleyelim kepengi kaldırmışken. Bugün Sinan Ateş duruşmaları devam edecek. beş Temmuz'da başlamıştı, otuz Eylül'e ertelenmişti. Olayın siyasi yönünün olmadığı çok adi bir cinayet şeklinde bir iddianame düzenlenmişti. Çok skandal bilgilerin gizlendiği ortaya çıkmıştı. Esas siyasi faillere pek uzanmayan iddianame M H P Emniyet Yargı üçgeninde şeyini şey etmişlerdi. Bir dönem A K P ile M H P arasında pazarlıkların konusu olmuştu. Ama şu an geldiği noktada dosya M H P'nin istediği gibi ilerliyor. Tabii Ayşe Ateş eşi bunun bir çok adi bir cinayet olarak kapatılıp hasır altı edilmemesi için çok mücadele ediyor. C H P'de bazı muhalefet partileri de destek veriyor. Ama tabii epey bir gündemden düşmüştü. Ayşe Ateş duruşma öncesi e, C H P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Fahri Yardımcısı Özgür Özel'i ziyaret etti. Tekrar desteklerini istedi. Özgür Özel bugün mahkemeye geleceğini söyledi. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu da mahkemede olacak. Bakalım duruşma nasıl e, devam edecek. Bu arada hafta sonu C H P'nin acı bir günü e, cenazesi vardı. E, cenaze töreni görüyorsunuz. Şer- Şero, Kötü Kedi Şerafettin'den esinlenerek verilen C H P'nin medyatik kedisi yaklaşık yirmi yıldır C H P'lilerle birlikteymiş. Hayatını kaybetmiş yaşlılığa bağlı sorunlar sebebiyle Deniz Baykal ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmüş Şero. Yani kedi sadece bildiklerini <laughs> anlatsaydı Türkiye yakın tarihi aydınlanacaktı. Bununla ilgili bir cenaze töreni düzenledi C H P'liler. Özgür Özel de katıldı. Cenazenin başına bir konuşma yaptı. <laughs> Şimdi evet gülüyorum ama sinirden gülüyorum. Türkiye'de o kadar büyük insan hakları ihlalleri, o kadar dramlar var. Hiçbirinde C H P yok. Böyle bir cenazeyle fotoğraf vermeleri gerçekten insanın kanına dokunuyor. Hani e, gerçekten böyle çalıştığını, ciddi bir muhalefet yaptığını, ülkede gerçek sorunlarıyla dertlendiğini bilseniz bu hareketler çok sempatik bile gelebilir. Hem hayvan hakları e, kapsamında hem de böyle bir vefa, güzel, hoş derseniz bir tebessüm ettirir. Böyle bir e, kediler, hayvanlar, sokak hayvanları ki çok gündemde. Bununla alakalı bir güzel bir P R çalışması dersiniz ama C H P o kadar kötü gidiyor ki hele Özgür Özel'in New York Belediye Başkanı ki birazdan başka haberlerde bakacağız. Türkiye'nin önünde yapmış olduğu Türkiye rüşvet vermez falan gibi Erdoğan'ın yardımına koşan açıklamalarından sonra bu tür görüntüler gerçekten çok itici kaçıyor. Ama yine de Şero'ya başsağlığı diliyoruz, C H P'lilere başsağlığı diliyoruz. Bir C H P milletvekili istifa etti biliyorsunuz. Ediz Hun, Edirne milletvekili. Aracıyla Bulgaristan'a sık sık gelip bu elektronik sigara kaçakçılığı yapıldığına dair iddialar vardı. Özgür Özel'in istifasını istediği söylenmişti. Bunu yalanlıyorlar. Hayır, kendisi ben istifa ettim. Adli, adli süreç tamamlanana kadar tekrar yuvama döneceğim diyor. Evet, Türkiye'de bu işler öyle oluyor. Tekrar C H P'ye döneceğini söylüyor istifa eden milletvekili. Erdoğan'a geçelim. Erdoğan cumartesi günü Yatırım Danışma Konseyi toplantısına katıldı. Yine haberlerde Suudlardan beş milyar, onlardan milyarlar geliyor ama Erdoğan konuşmasında dedi ki üç buçuk yıl seçimsiz altın bir dönem var önümüzde. Yol almamız lazım. Tabii şimdi erken seçim olmadığı zaman, seçimler zamanında yapıldığı zaman Erdoğan aday olamıyor. Herkes neyi kastetti diyorlar <laughs> ama Erdoğan bu. Türkiye genel hep erken seçime gitti. Bazı C H P'li, bazı A K P'li yetkililer şunu demişlerdi. Seçim bir gün önce dahi olsa bu bir erken seçimdir. Ee, yakında belki erken seçim nedir, hangi tarihte başlar, bu tartışmalar olacak. Ama Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için meclisin karar alması lazım. Bunda da otuz dokuz milletvekili ihtiyaçları var. Sizce bu otuz dokuz milletvekilini bulabilirler mi sorusu da yukarıda gizli. Erdoğan e, dün de bir spor tesisinin açılışına katıldı. Abdi İpekçi Spor Salonu biliyorsunuz basketbol severlerin çok iyi bildiği, çok hatırası olan bir salon. Orası yıkılmıştı. Yeni bir tesis yapıldı. İçerisinde basketbol lisesinin olduğu, antrenman salonlarının olduğu bir tesis. İlk sayıyı Erdoğan attı falan, bir sürü Kuzey Kore, Kuzey Kore görüntüleri var. Onları size getirmeyeceğim. Cumhurbaşkanlığı Kupası oynandı. Fenerbahçe ile Anadolu Efes oynadı. Daha önce basket maçlarında Erdoğan'a bazı protestolar vardı. Bu yüzden sadece davetiye ile e, izleyiciler gelmiş. Maçı da Anadolu Efes kazandı. Erdoğan'dan damadına geçelim. Burası bir askeri fuar, e, savunma sanayi fuarı. Bakü'de işte yirmi beş, yirmi, yirmi dört, yirmi altı Eylül arasında olmuş. Burada İsrail ve Azeriler e, bir kutlama yapıyorlar. Savunma işbirliğini geliştirmişler. Buranın bizde ne ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Bu fuarın ana altın sponsoru Baykar, Erdoğan'ın damadının şirketi Selçuk Bayraktar'ın ve İsrail devlet şirketi, İsrail Savunma Hava Sanayi şirketi var. Kısaltılması ekranda görünüyor. Bu ikisi yan yana gelmişler. Şimdi e, kimileri diyor ki ya Baykar sponsor olmuş. Nereden bilsin diğer firmalar ne katılıyor? Elbette fuarda hangi şirketlerin katılacağına tabii ki ana sponsor, organizatör karar verir ama eğer siz logonuzu böyle yan yana koyuyorsunuz, kullandırtıyorsunuz, bu bir kurumsal bir pozisyondur. Bununla alakalı da açıklama yapmanız gerekir. Hele hele böyle bir konjonktürde açıklamalar geldi. E, <laughs> ülkeyi böldüremeyeceksiniz, ezanları susturamayacaksınız. Böyle deprem konutları, yardımları, Kızıl Elma videolarını da döşediler. Böyle bir açıklama geldi. O zaman ne yapalım? Tek bir Allahu Ekber değil mi? Bu da katıldıkları Haniye ölümü sonrası katıldıkları karı koca tören. Bu arada Azeriler de gerçekten <laughs> ne deniyordu? İki, millet, iki devlet tek millet mi?
Evet, böyle bir konjonktürde İsraillerle böyle bir poz vermek, evet en azından dürüstçe yapıyorlar bu işi. O yüzden belki takdir edilebilir. New York Belediye Başkanı demişti girişte Eric Adams. Bir de şimdi bununla ilgili biliyorsunuz rüşvet, işte Türk Hava Yolları bileti, otel konaklama falan deniyor ki ya bu kadar ucuz bir şey rüşvet mi yani, böyle bir şey olabilir mi? Bu daha acı değil mi? Yani Türkiye'de haber bile olmayacak meblağlardan dolayı bir belediye başkanı sorgulanıyor, kariyeri bitecek, böyle günlerce bunu tartışıyorlar. Bu çok daha acı bir şey. Yani o kadar bizim dengelerimiz, şaftımız kaymış ki yani rüşvet beğendiremiyoruz. Ya bu da rüşvet mi? Bu kadar paraya satılır mı? İşte geldiğimiz nokta bu siyasi etik, bazı limitler var. Onları aştığınız zaman ne olursa olsun gelip sizi buluyorlar. Konumuz şu: eski Galatasaray yönetici Erden Timur. Nef İnşaat biliyorsunuz. Amerika'ya gitmiş. Nef'in bir müzik organizasyonu varmış. E, gel bakalım demişler. <laughs> F B I kendisinin ifadesine göre bilgisine başvurmuş. Kimilerine göre gözaltı. Hiçbir kağıt imzalamadım diyor ama Eric Adams'a bağış yapıp yapmadığı sorulmuş. Kendisi de hiçbir bağışının olmadığını söylemiş. Ama e, dosyada adı geçmese ya da bir bilgi almasalar gelip kimseyi durup dururken çağırmazlar. O yüzden çok büyük ihtimal Erden Timur'la alakalı bu Eric Adams'la ilgili yeni şeyler duyacağız gibi geliyor. Çok konuşulan gündemlerden bir tanesi de Türkiye ile Almanya'nın arasında gizli bir anlaşma oldu. Almanya on üç bin beş yüz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Almanya'da yasal olarak bulunmuyorlar. Oturum izinleri yok. E, kaçak bunları Türkiye'ye göndermeye çalışıyor. Türkiye ile anlaşmış, toplu olarak beş yüz beş yüz göndereceği yönünde haberler çıkmıştı. E, Fahrettin'in e, ofisi, işte dezenformasyon bilmem ne var, o yalanladı. Dışişleri Bakanlığı yalanladı. Böyle bir şey yok ama hep kelime oyunları yapıyorlar. Toplu sınır dışı edilmesi falan. Hadise şu. E, şimdi on üç bin beş yüz kişi varmış Almanya'nın elinde. Almanya'da oturum izni yok ve Türkiye'ye gönderecek. Ama tabii bunların bazılarının çok büyük bir kısmı seyahat belgesi de yok. Pasaport dokümanları yok. E, Türkiye'ye gönderilmesi için de Türkiye'nin işbirliği yapması lazım. Bunlara pasaport verilmesi lazım. Ya da kimliklerin tespiti gibi şeyler. İşte uçağa kabul. E, bununla alakalı Türkiye ile anlaşmışlar. Karşılığında da Almanya'nın vizeleri hızlandıracağı, yani <laughs> nasıl bir vaatse bu, vizeleri hızlandıracak. Türk tarafı reddediyor. Alman medyasında yer aldı. Alman bakan açıklama yaptı. Bu konuda anlaşıldığını söylüyor. Genelde Almanya ile ilgili bu meselelerde daha sonra işin Almanya lehine sonuçlandığını çok tanık olmuştuk. Türkiye'nin derdi şuymuş ya, Suriye gibi, Afganistan gibi böyle vatandaşları toplu bir şekilde sınır dışı edilen ülke imajı vermeyin. Çok büyük ihtimalle daha küçük sayılara bölüp biraz da Türk Hava Yolları'ndan bilet satıp bu işi halledecekler gibi görünüyor. Çok büyük ihtimal hadisenin Almanya'nın anlattığı gibi <laughs> olduğunu size söyleyebilirim. Bu arada Avrupa'da bu iklimin değiştiğini hepiniz görmüşsünüzdür. Özellikle sığınmacı ve mültecilerle alakalı. Türkiye'de yaşanan insan hakları ihlalleri, kötü muamele, keyfi tutuklama ve cezaevi riski taşıyanların yurt dışına çıkarken mutlaka ama mutlaka mağduriyetlerini belgelemeleri lazım. Somut delillerle yaşadıkları sıkıntıları E, anlatabilmeleri lazım. Türkiye'de okulların temizliğiyle alakalı bir gündem var biliyorsunuz. Yani Türkiye yüzyılı uzaya hani aya adam gönderiyoruz falan. Ama Türkiye'de okullarını temizleyemiyor. Ankara Belediyesi Ankara'daki okulları temizledi. E, temizlemeye başladı. Bu videolarını görüyorsunuz. Mansur Yavaş açıkladı ki bazı okullarda belediye görevlilerini çıkarmışlar. Şöyle bir mesaj atmışlar. Ankara Milli Eğitim'den belediyelerle asla temizlik konusunda bir talebiniz olmasın. Zinhar böyle görüntüler vermeyin. Bu arada Mansur Yavaş dün yine bir konuşma yaptı. Partim görev verirse Cumhurbaşkanlığının adayım ve kazanacağız dedi. Ama o şartı yine koydu. Partim görev verirse. Bakalım Mansur Yavaş artık daha açıktan Cumhurbaşkanlığı adaylığında sıcak olduğunu, o partim görev verirse kısmına şu an takılmayın. Şu an böyle konuşmak zorunda ama Cumhurbaşkanı adayı olacağını daha çok hissettiriyor. Evet, haftaya böyle başladık. Tekrar görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.